Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig kadro yayınımızda birlikteyiz. Oyuncu önerisi yayınımızı zaten bugün yaptık. Kanalımızı da yükledik. Şimdi de kadro yayınında sizlerle birlikteyiz. Çok uzun bir yayın olmayacak zaten. Önce onu söyleyeyim. Ufak tefek hatırlatmalar yapacağım hemen ve onun sonrasında da ilk başta 31. haftadaki kadromuzun aldığı puanı, sonrasında da 32. haftada oyuncu önerimizi, videomuzu paylaşmış olacağız. Öncelikle Ramazan bayramımızı şimdiden tebrik edelim. Biliyorsunuz yarın Arefe, daha doğrusu bugün Arefe, ayın 9'u zaten. Çarşamba günü de bayramın ilk günü. Ramazan bayramı tüm İslam alemi için mübarek olsun inşallah diyelim. 31. hafta maçları tamamlandı. Bir Süper Kupa arası verildi ama Süper Kupa'da da maç oynanmadı bildiğiniz gibi. Fenerbahçe Galatasaray maçında Fenerbahçe sahadan çekildi. Daha önce yapılanlardan kaynaklı bir protesto gösterisi yaptı. Haklı haksızdır bir şey demiyorum. Ama sonuçta maç oynanamadı. Kararı federasyon verecek ve kupayı da Galatasaray'a verecek. Biz futbol dışına çok fazla çıkmamaya çalışıyoruz her zaman yaptığımız gibi. Şimdi de aynısını yapacağım. Direkt hemen kendi yayınımıza geçeceğim. İlk maç Cuma günü akşam. Önce onu hatırlatayım. İkinci hatırlatmam 10'da 10 sorularını mutlaka cevaplayalım arkadaşlar. Orada 5 milyon euroluk ek bütçe var. Bir de bunun dışında izle kazan videoları var biliyorsunuz. 20 tane video var. Oradan da 10 milyon euro gelir elde edebilirsiniz. Bütçe elde edebilirsiniz. Evet, hızlı bir şekilde hemen yayınımıza başlayalım. İlk başta geçtiğimiz hafta kadromuzun oyuncu puanlarıyla başlıyoruz her zamanki gibi. Kalede ya aslında şurada kadroda yani bakarsanız zaten iki tane savunma oyuncusu oynamadı. 0 puan aldı. Gerçekten çok sıkıntı yani burada biraz kısmetsizlik var. Onun dışında iyi oyuncular bulduk. Birazdan oyuncu oyuncu söyleyeceğim. Kalede Galatasaray'dan Muslera 10 puan aldı. Gol yemedi. Savunmada Fenerbahçe'den Djiku'yu bildik. Gol attı Djiku, 12 puan aldı. Çaykur Rizespor'dan Taha'yı bildik. Gol yemedi. 8 puan aldı. Galatasaray'dan Köln'ü bildik. Onlar da gol yemediler. 8 puan da Köln aldı. Antalyaspor'dan Bünyamin. Orada maalesef bir gol yedik. 0 puan aldı. Orta sahada Samsunspor'dan Holse 4. Fatih Karagümrük'ten Eysseric 2. Galatasaray'dan Kerem Demirbay 5. Ve orta sahadan tek elle tutulur oyuncumuz Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci 8 puan aldı. Bir asist yaptı İrfan Can Kahveci Adana Demir maçında. Ve forvet hattı Samsunspor'dan Marius 4 puan. Ama çok önemli değil. Kaptanımız Galatasaray'dan Icardi. Icardi golü attı. 10 puan aldı. Yedekte Dzeko da zaten gol attı. O da 10 puan almıştı. Yedekler Fenerbahçe'den Livakovic 1. Bu da kısmetsizlik ama hani burayı çok üzülmüyoruz. Çünkü Muslera var öbür tarafta. Livakovic oynamadı maçta. Savunmada Gaziantep'ten Djilobodji 0 puan. Antalyaspor'dan Van de Streek de 4 puan aldı. Kaleciden 10, defanstan 28, orta sahadan 21, forvetten 30. Güncellemeyle beraber de 99 puan aldık. Düşük puan. Niye düşük puan? Dediğim gibi yani burada iki tane 0 puanlı oyuncumuz var. Aslında bizim Buradan çok daha iyi puan alabilirdik. Kaptanımızı falan da aslında doğru da bulduk. Güzel de bulduk ama maalesef savunma hattı ve orta sahada çok düşük puanda kaldık arkadaşlar. Evet, kadromuza geçelim. Bu hafta 3-5-2 dizilişle oynayacağız. Teknik direktörümüz Abdullah Avcı, Trabzonspor kendi sahasında Sivasspor'da oynayacak. Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyoruz. O yüzden biraz da işe oraya garantiye aldık. Abdullah Avcı'yı teknik direktör olarak aldık. Kalede Giannitis var Kasımpaşa'da. Kasımpaşa'da bu hafta kendi sahasında Konyaspor'la oynayacak. Gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz. O yüzden Andreas Giannitis'e kalemize şans verdik. Geçelim savunmaya. Gene Kasımpaşa'dan devam edelim. Orada Neto kırmızı kart cezalısıymış gibi görünüyor ama geçtiğimiz haftaydı. Program güncellememişler uygulamayı. O yüzden Neto'nun bu hafta cezası yok. Neto'yu savunmaya aldık. İkinci savunmacımız Hatayspor'dan Kilamaki. Hatayspor bu hafta kendi sahasında İstanbulspor'la oynuyor. Onların da gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. İstanbulspor sanırım bu hafta sonunda artık lige veda edecektir. Matematiksel olarak da lige veda edecektir. O yüzden Kilama'ya da savunmada şans verdik. Hatayspor'da aslında golcü savunmacı bulamadım. Yok. Baktım bayağı oyuncuları inceledim. Belki Barış Alıcı'yı alacaktım. Sonra Kilama'da karar kıldım diyeyim. Üçüncü oyuncumuz Wellington bu haftanın en iyi oyuncularından biriydi. Pendikspor deplasmanda Samsunspor'da berabere kaldı. Savunmada çok iyi oynadı. Hücumu da seviyor Wellington aslında. Bu hafta da Pendikspor kendi sahasında Başakşehir'de oynayacak. Ben Pendik'i bir adım önde görüyorum. Pendikspor kazanacağını düşünüyorum. O yüzden orada Wellington'a da kadromuzda yer verdik arkadaşlar. Geçtik orta sahaya. Beşli orta sahanın en sağında ligin en formda isimlerinden biri Kasımpaşa'nın kaptanı Hajradinovic var. Kasımpaşa'da bu sene en formda 3 oyuncudan biri Hajradinovic. Yani çok iyi oynuyorlar bu sene ama Hajradinovic, Aytaç ve Da Costa ile beraber bu sezonu gerçekten Kasımpaşa'yı sırtlıyorlar. Maestro gibi takımını yönetiyor, bunu sürekli söylüyorum. Gene kendisine kadromuzda şans vermiş olduk. İkinci oyuncumuz Olawoyin. Çaykur Rizespor'da orta sahada görünüyor ama forveti daha yakın oynuyor. Bu hafta golünü de attı gene, son haftalarda etkili. Çaykur Rizespor'un da bu haftaki maçı kendi sahasında Antalyaspor'la. O yüzden Olawoyin'e de orada şans verdik arkadaşlar. Hatayspor'dan Rivas'ı aldık. Dediğim gibi Hatayspor İstanbulspor karşısında rahat kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Rivas da kadroda yazıldı. Bu hafta Galatasaray maçında aslında pozisyon da yakaladı. İstanbul maçında daha çok pozisyon bulacaktır ve skoru etki edecektir diye düşünüyorum. Dördüncü oyuncumuz Beşiktaş'tan Rashica. Buraya Muçi de alınabilir, Rashica da alınabilir. Beşiktaş bu hafta kendi sahasında Samsun'la oynayacak. Artık kazanmak zorunda Beşiktaş. Yoksa taraftarı gerçekten çok sıkıntılı günler bekliyor diyeyim kibarca. Bayağı bir tepki var. Teknik direktör Santos'a tepki var. Bir barışma maçı olacaktır diye düşünüyorum. Beşinci oyuncumuz orta sahada Trabzonspor'dan Trezeguet çok formda. Trabzon'da kendi sahasında bu hafta Sivasspor'la oynayacak haftanın açılış maçında. Trezeguet'in de skora katkı yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ona şans verdim.
Geçelim forvet hattımıza. Fenerbahçe'den Dzeko. O da Adana Demir maçında golünü attı. Bu hafta deplasmanda Karagümrük'le oynayacak Fenerbahçe. Dzeko da orada golünü bulacaktır diye düşünüyorum. İkinci oyuncumuz ve kaptanımız da Beşiktaş'tan Semih. Semih de şu an Beşiktaş'ta belki elde tutulur bir iki isimden biri yani. Belki Muçi ile beraber bir Semih var şu an Beşiktaş'ta ayakta duran. Bu hafta da dediğim gibi biraz önce rakip Beşiktaş'ın Samsunspor. Semih de kanatta değil de aslında önde oynasa daha etkili olacak belki her maç atacak ama işte bu hafta asist yaptı. Gene ben golle buluşacağını düşünüyorum. Semih'e de bu haftanın kaptanı yaptık. Gelelim yedeklere. Yedek kalecimiz Hatayspor'dan Erce Kardeşler. İstanbulspor'dan gol yemeyeceğini düşünüyoruz. Savunmada Beşiktaş'tan Kole'yi aldık. Kole 6 gol attı. Yani takımın en golcü ikinci ismi olmuş savunmacı ki çok da maç kaçırdı aslında. Bunlar önemli istatistikler. O yüzden Kole'ye şans verdik. Orta sahada İrfan Can Kahveci var Fenerbahçe'de. İrfan Can hırslı. Bayağı hırslı. Bu hafta Fenerbahçe'de Karagümrük'le oynayacak. İrfan Can'ın skora katkı yapacağını düşünüyorum. Tek buradaki soru işareti hafta içi biliyorsunuz Fenerbahçe'nin bir de Olympiakos maçı var. Ondan kaynaklı acaba diyorum hani bir rotasyon olur mu olmaz mı onu kestiremiyoruz ama İrfan Can'ı yazdık biz buraya. Forvet'te de Hatayspor'dan Strandberg'i yazdık. Hatta yedek forvet olarak yazdık. Bu haftanın sürprizlerinden biri ben Strandberg'den bir patlama bekliyorum arkadaşlar. O yüzden ona şans verdik. Evet. Bu haftaki oyuncu önerimiz, kadro önerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Gene yayınımızın sonuna geldik. Tekrar hatırlatalım. İlk maç Cuma günü. Trabzonspor Sivasspor maçıyla hafta başlayacak. Pazartesine kadar maç var. Fenerbahçe'nin Perşembe günü bir konferans ligi çeyrek final ilk maçı var deplasmanda. Fenerbahçe'nin bu konuda biraz yorgun olup rotasyon yapabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Uygulamada 10'da 10 sorularını cevaplamayı ve videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bütçeniz bu sayede önemli ölçüde artacaktır diyelim. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için de çok teşekkür ediyoruz. Hep futbol kanalından ayrılmayın. Hoşça kalın.